Bana bir seminerde bir bankacı arkadaşım anlatmıştı. Hocam dedi, bayramda Trabzon'a gittim. Ben Trabzon'dayım. İlk günü ailemle geçirdim. Sonra arkadaşıma gideceğim. Minibüse bindim dolmuşa. Bekliyoruz dolmuş dururken. Muavin dedi, oraya binmiş olan yaşlı bir adama şak diye bir tokat attı dedi. Ulan dedim, Trabzon'dayım şimdi tabancalar çıkabilir. Hemen garda geçtim. Kendimi toplayacağım, atacağım minibüsten kendimi. Fakat yaşlı adam şöyle bir silkindi. Muavine baktı. Ve o güzel yapıyor şivesini, ben yapamıyorum. Ha sen bu tokadı attın demiş. Besbelli ki hak ettim. Ama ben bilmiyorum nasıl hak ettim. Ha sen de bakalım demiş, nasıl hak ettim. Wow. Müthiş bir şey. İşte savaşçı olmak bu demek. Besbelli ki hak ettim diyor. Ama ben bilmiyorum nasıl hak ettim. Muavin diyor böyle kala kaldı diyor. İkincisini vurmaya hazırdı. Kala kaldı. Ben de kala kaldım hocam diyor.